Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Herkese merhaba, vloguma hoş geldiniz. Ee, bugün açmam var. O yüzden bir tık erken çıktım yurttan. Zaten şu an ana caddeye geliyoruz. O da bir asabımı bozmuyor değil. Arabadan kesin bana bakıyorlardır. Öyle yani. Gidiyoruz. Şimdi ay tramvay geldi. Hı. Ama Can illaki vardır ya. Can ee, şey şey bizim burada bir tane yurt var. Üniversitenin içinde. Onda kalıyor. O yüzden genelde hepimizden daha bir tık daha erken geliyor. Öyle dur. Evet, siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Tabii siz olunca kim oluyor acaba bunlar? Daha izleyici kitlesi falan yok ama olsun. Bu arada yeni gelenler için ben Damla. Kanalım ilk defa iyi oldu. Vlog çektim bugün. Şimdi kanalın açılışını da gösteririm size. Kapı kilitli, ben açacağım. Ay. Öyle geldik.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Bu da YouTuber'ların yalanı. Kamerayı arkada bırakıyorlar, sonra bir anda şık içeride. Yok öyle bir şey. Ee, Gerçi buna şaş... Yayını geçirmem gerekiyor. Daha kimse gelmemiş.
Bir güncelleme çekelim dedik. İstekler üzerine, istek üzerine. <laughs> Ben çekeyim dedim, asla istek istek yok. Biz şimdi çekime gideceğiz. Bu şahıs ve bu şahıs da gelecek ama bu şahıs gelmeyecek. Bir güncelleyeyim dedim. Hani videoda bir şeylerin olması gerek.
Ben imam değilim, gelmem.
Öyle yani takip çekeceğiz.
İki saat düşündüğü esprisi.
Şey,
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
şimdi bir şey söyleyeceğim. Ay gene karşıdan araba geliyordur. Bir şey.
Ay evet, hem de bütün gel lan. O tarafa mı gidiyorum?
Ya bu tarafa gidilir araba gelince arkadaşlar. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bugün ben çok güzel videoya başladım ama hiçbir şekilde çekemedim. Bugün en az video çektiğim günlerden biriydi. Bunu yayınlar mıyız bilmiyorum. Ama anlatmak istediğiniz güncel bir şey var mı bugünden yaşanan? <laughs> Canan hariç.
Ay, su içiyorum, su için. <laughs> Yılan bile dokun.
Dokunmadım zaten.
Şaka yaptım. Ee, bugün e, saatlerimiz kaçı gösteriyor?
Ee, yedi yirmi yedi falan.
on dokuz yirmi beş gösteriyor. Bugün e, ne verimli ne verimsiz bir gündü. Ee, güzel bir gün diyebilirsek, yani on üzerinden bir puan versek bugüne beş verirdim herhalde.
Ben dört veririm.
beş verirdim. O yüzden pek bir açıklamam yok.
Evet.
Sözü Canan Oyut'a bırakıyorum. Tabii bizi dinliyorsa.
Ben de eksi beş veriyorum. Ne?
Ne?
Eksi beş. Eksi beş veriyormuş Canan.
Eksi beş.
Anlatmak istediğim bir şey var mı Canan? Bugün bayağı böyle çekimlerle falan uğraştık. Hem bu arada çektiğimiz şeyleri izlemek isterseniz S R T M YouTube kanalına abone olabilirsiniz.
Şurada.
Ş- şurada.
Şurada mı?
Buradadır.
Şurada olsa?
Orada da olur.
Tamam, burada olsun.
<laughs> Öyle. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sen de bay bay de Canan.
Bay bay. Bay bay.
Canan bütün kamera şu an seni görüyor. Bay bay diyene kadar bu kapanmayacak.
Bay bay.
Evet, Canan'dan da bay bayımızı böyle aldık. Bay bay.
Bay bay.
Şey e, dedim ki neden vize haftasında bir şeyler çekmeyeyim? Hani çekeyim hem size bilgileneyim, hem buraya gelmek, bu üniversiteye gelmek isteyenler varsa eğer hani bilgilenmiş olursunuz. Hem de bugün Tuğçe'nin bir e, haber ödevi var. O bizim ikinci sınıftan. O yüzden Sel
Merhaba Damla Çıtak'ın e, videosunda olmaktan çok mutluyum.
Selvi Naz'ınkini geçen cumartesi yaptık.
E, evet çok güzeldi. E, keşke bir vlog çekseydik.
Gerçekten güzel oldu bu arada. Neden vlog çekmedik harbiden o gün?
<laughs> Aynen.
Bizim bugün hukuka girdik. Hukuk giriş, yani hukuk görüyoruz biz. Neden görüyoruz onu da bilmiyorum da. Neyse hukuk görüyoruz işte. Öyle olduğu için bugün girdik bir sınava ama kötü geçti.
Ama benim de kötü geçti gibi hissediyorum. İyi mi geçti, kötü mü?
Senin ne sınavı vardı bugün?
Ne sınavım var?
Kurgu kuram ve ilkeleri.
Sel Selvinaz ikinci sınıfta, ondan şey yapıyorum.
<laughs>
Evet, kurgu kuram ve ilkeleri sınavım vardı.
İşte bizim bir sınavımız yok. İki sınavımız kaldı. Birisi ödev İngilizce. Bir de ortak derslerin sınavları var. Bir de iletişim bilimi kaldı o kadar. İletişim bilimini yaparız da. Bugünkü çok kötü geçti. Ay annem izleyecek. Çok güzel geçti. Ben bunları kesinlikle yayınlayamam. Bu kadar. Güncelleme yaparım ben size sonra. Neyse biz bu arada çekimi bitirdik.
Şu keko şeyimi verseniz de onu giyeyim.
Dur telif yeme.
Ha evet, kapasana. Şey ee,
Bir kere girebilir miyim? Bir saniye.
Tabii ki.
ne denir ona, biz çekimi daha yeni bitirdik bu arada. Saat kaçta gittik?
Bir buçuk.
Bir buçuk gibi gittik. Kaç saat kaç?
Çok kötü oldu. <laughs> Özür dilerim ama sen Keko'ya benzedin.
Saat dört buçuk. Çekim anca bitti. İşte birkaç röportaj aldık. Anonsunu aldık Tuğçe'nin.
Şimdi hemen bir Bağcılar oturuşu yap.
Bayağı güzel oldu hepsi bu sefer.
Bağcılar değilsin. Sincan yap.
Öyle yani.
Çabuk.
Hocaya gösterecek.
Çabuk.
Koltuğa.
Sonuna kadar çek.
Ben size vize haftasında bayağı bir video çekecektim. <laughs> Ama çekemedim. Zaten yarısına başladım hani.
He.
Çarşambadan mı ne başladım? Tuğçe'nin çekiminden başladım. Ama bugünkü sınavım iyi geçti bayağı. Bir hukuktan emin değilim. Uf, umarım bitti falan en kötü hallederiz diye düşünüyorum.
Hukuktan ben çok eminim. Kesin geçtim ben.
E, sınava geç kaldı da <laughs> giremedi bile yani.
Giremedim ya.
Ama neyse.
İnşallah gireceğim.
E, bu hafta çok da olmasa bir video çektim. Vize haftasıyla ilgili. Çarşamba başlamam dışında bir sıkıntı yok. Neyse bugün e, son sınavımızı verdik. Ödev şeklinde işte. Neydi? İngilizce. Sen yaptın mı onu bu arada? Onu şey yolladık internet üzerinden. Öyle sınavlarımız bitti yani. Bir de pazartesi günü ortak derslerimizin sınavları var. Onlara gireceğiz. Vize haftamız Selçuk Üniversitesi'nde genel olarak böyle oluyor. Alt açı çok kötüymüş. Şimdi diğer videoyu e, sıra sende videosunu anca şey yapabiliyorum. Bu sıralar ben bir hasta gibiydim de çok kötüydüm. Öyle yani. <laughs> Tipe bak.
Senin adını unuttum.
Ha?
Senin adını unuttum. Neyse.
Benim adım mı? Ha. Benim adım zannettim.